Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın bir kölesi vardı. Ömrünün sonlarında her akşam iftar vaktinde yemek getirirdi. Ebu Bekir Sıddık'ın adeti şerifi öyleydi ki, nereden ve nasıl aldığını sormayınca o yemekten bir lokma ağzına koymazdı. Bu köle bir gece yine yemek getirdi. Ebu Bekir Sıddık sual etmeden, mübarek elini uzatıp, bir lokma yemekten aldı. Köle dedi ki, ey efendi, ne oldu ki, bu akşam sormadan yemeğe el uzattınız? Ebu Bekir Sıddık'ın mübarek gözleri yaş ile dolup, buyurdu ki, açlık bana sıkıntı verip, sabırsızlandırdı. Böylece bu hal başıma geldi. Şimdi söyle, bu yemeği nereden getirdin? Köle dedi ki, cahiliye vaktinde, raks ve oyun oynardım. Bir gruba raks etmiştim, çok hoşlarına gitmişti. Şimdi bir nesnemiz yoktur, elimize bir şey geçtiğinde sana iyilik ederiz diye vaat etmişlerdi. Bugün gördüm ki, elleri doludur, vaatlerini hatırlattım. Yiyeceği bana verdiler. Ebu Bekir Sıddık bunu işitince çok üzüldü, ağladı. Yemeği önünden attı. Parmağını boğazına o kadar soktu ki, istifra etti. O lokma karnından dışarı geldi. Kendine eziyet verdi. Mübarek yüzü göğerdi. Bir miktar su içmesini söylediler. Sıcak su getirtip içti, bir kere daha kayıttı. Rahatsız oldu. Karnında bir şey kalmadığına kanaat getirdi. Ya Sıddık dediler, bu kadar kendinize sıkıntı ve zahmet, bir lokmadan dolayı mıdır? Evet dedi, Resulullah'tan işittim, buyurdu ki, Allahü Teala, yediği haram olan kimselere cenneti haram etmiştir. Sonra ellerini açıp, Ya Rabbi, yediğim lokma için elimden geleni yaptım. O lokmadan damarlarımda bir şey kaldı ise affet.